Bana diyorlar ki bizi panikletmeyin ya. Ben sizi panikletsem ne olur? Korku endeksi 20'ye gelmiş. Dünya panikliyor zaten <laughs> yani. Hani Perihan Tantuğ'a göre kimse Amerika'da pozisyon almıyor ki.
Pandemi çıkaran <laughs> Yani.
<laughs> Pandemi mi çıkaracağım yani? Şimdi maşallah Trump her sabah kalkıyor. Bugün hangi ülkeye acaba işte tarife uygulasam diye. Şimdi Avrupa Birliği'ne taktı kafayı. %25 gümrük tarifesi uygulayacağım diyor. Avrupa Birliği Amerika'yı diyor yıkmak için kuruldu diyor. Dolayısıyla her güne yeni gündemle başlıyoruz. Ve attığı her adımda piyasa profesyonellerini Amerika tarafında endişelendiriyor. Çünkü hani derler ya yol su elektrik, enflasyon olarak dönmeyecek mi piyasaya? Biraz endişelenmeye başladınız mı siz de?
Valla ben uzun süredir endişe içindeyim. Zaten yayınlarda da seninle bunu paylaşıyoruz ama ben bunun plansız olduğunu düşünmüyorum. Bu planlı bir simetri ve asimetri.
Planlama. Hı.
Yani zaman zaman simetri, zaman zaman asimetri. Çünkü piyasa şöyle bakmak istiyor naif taraftan. Bu tamam söylüyor Trump ama birçoğunu yapmayacak. Bunu pazarlık unsuru olarak kullanıyor vesaire. Bana göre öyle değil tam olarak. Bir değişim istiyor Trump ya da Trump'la beraber olanlar diyeyim.
Yol arkadaşı şu an Elon Musk.
Elon Musk yani düşünsene sen getiriyorsun ve tüm kurumların ona bilgi vermesini, rapor vermesini talep ediyorsun.
Mail atıyor. Kamu personeli diyor ki geçen hafta işte Amerika için ne yaptınız?
Yani şimdi bu yani Amerika gibi bir ülke için bile fazla yani.
Hani şey vardı ya, bugün Allah için ne yaptın? Ha, onu o öyle soruyor.
Hani demokrasi ile övünen Amerika için bile fazla bir şey. Yani hatta bakanlıkların birçoğu reddetmişler. O nasıl o kriz aşılacak onu da bilmiyorum. Çünkü Pentagon şimdilik sessiz. Hani derin devlet ve ulus devlet kimliği nereye kadar Trump'a bir manevra alanı verir bilmiyorum ama Trump şu an tam gaz gidiyor.